Sana bir sorum var.
Sor bakalım.
İnsanlar bu sıcakta nasıl sevişiyor?
<laughs> Gerçekten mi?
Gerçekten yani ben şöyle e, bir arkadaşımla sarılmak ya da tokalaşma eylemini bile gerçekleştiremiyorum şu sıralar.
Tamam.
Yani bu insanların bu sıcakta bu tarz aktiviteleri nasıl yaptıkları konusunda ciddi sorularım var.
Tamam.
Soru işaretleri.
Yapmıyorlarsa yani belki de yapmıyorlardır. Hani aynı düşüncede de olabiliriz. Ha.
Abi insanlar ürüyor falan ya.
Ya yapacak bir şey yok.
Yani bana gerçekten çok enteresan geliyor. Çünkü ben şu an yatağıma bile temas ederek uyuyamıyorum yani.
Şeydir belki hani zengindir, kliması vardır, ne bileyim çok rahattır.
Şeyi kesinlikle düşünüyorum. dokuz ay sonra doğacak çocuklar kesinlikle zengin çocuklar. Yani belli ki evlerinde klima var.
Ya kışın doğacak yani değil mi? Artık dokuzda
Evet, yani dokuz ay sonra ne yapıyor bilemedim. Şu an Mart falan herhalde.
Mart'ta falan bir sonraki yaz dönemine denk.
Nisan gibi doğacak çocuklar kesinlikle belli ki yani klimaları var. Zengin çocukları.
Ya belki de şey artık ha, yemişim sıcaklığını hiç umurumda bile değil. Libidom daha yüksek mi?
Diyemem ya, diyemem. İnsanın bu sıcakta libidosu kalmaz.
Demek ki.
Yani Türkiye'nin geri kalanında şartlar nasıl bilmiyorum ama Balıkesir son iki haftadır gerçekten sıcak konusunda içimizden geçiyor.
Evet çok sıcak.
Yani kendime temas edemiyorum. Hani öyle bir durumdayım.
<laughs> Ama
Yani şu an temas edebileceğim tek şey buzdolabı falan muhtemelen.
bir şey değil mi? Ya uzun zaman bir de bizim buzdolabı da bozuldu. Buzdolabı deyince anasını satayım aklıma geldi. Gidip gidip buz alıyorum sürekli.
Tadınız kaçıyor.
Vallahi tadımız kaçıyor. Abi buz üretemiyoruz resmen. Buzluğumuz yok yani buzdolabı yok.
Benim de dolabım küçük işte ya.
Gidip gidip buzdolabı alıyor. Abi senin dolabın gerçekten çok küçük. Hiçbir şey almıyor. Oğlum geçen geçen iki tane dondurma aldım koyamadık ya lan.
Buzluk kısmı çok küçük. Buzluk kısmı çok küçük. Altı yine sığıyor da buzluk kısmı çok küçük.
Neyse işte ise dolabım var ben de
Hiç değilse evet soğutuyor en azından, öyle düşünmek lazım.
soğutuyor.
Sizinki onu da yap.
Bizimki hiçbir şey yapmıyor.
Soğuk Ice tea koyuyorsun içine, ısınıyor, geri geliyor.
Yani bunu ben dışarıda da yapabilirim ama orijinal yani.
<laughs> Nasıl saçma sapan.
Ya satsan satılmıyor. Ha şey Letgo'da
Fırın olarak kullanabilir misiniz acaba?
Abi bozuyor bak bozuyor bozuyor.
Bir onu mu denesek?
Bozmasa ona bile okeyim. Hani dolap gibi kullanabileceğim bir alan olsa ve koyabileceğim bir yer olsa okey. Ama koyduğum şeyi bile bozuyor. Abi hazır bir şeyi koyuyorum. Bozuk geri alıyorum. Ben haftalarca falan da değil. Bir gün iki gün sonrasında bozuluyor. Öyle orijinal bir şey.
Klima fiyatları gerçekten, bir vantilatör alayım dedim. Onun bile fiyatları beni benden aldı.
Çok pahalı.
Her şey çok pahalı ya. Şu şey vantilatörler var ya, elektronik vantilatörler.
Evet.
Onlardan bir bakayım dedim. Onlar bile yedi sekiz bin lira.
yedi sekiz bin lira.
Evet.
Oha.
Ben e, yani Adana'daki ateş etme mevzusunda gerçekten Adanalılara hak veriyorum. Ben Balıkesir'de bu haldeysem bu insanlar Adana'da ne yapıyorlardır bilmiyorum yani.
Adana'da. Sen Adana'ya git.
Gittin.
Gittim.
Adana çok fantastik.
Yani bir defa gittim ama bu kadar sıcak değildi. Yani yine Mayıs'ta falandı. Kısa kollu falan giyiyorduk ama saçma ama canıma susamadım.
Gidiyorsan oraya Ağustos'ta gideceksin.
<laughs> Balıkesir'de nefes alamıyorum.
Ama ben Adana'nın Mersin tarafındaydım gene. Bu sıcaklardan nefes alınmıyor. Bak gerçekten nefes alınmıyor. Çok fena.
Bak An- Temmuz'da Antep'teydim geçen sene. Antep sıcağının şöyle güzel bir yanı var. Güneşteyken çok sıcak. Yani derini gerçekten yaktığını hissediyorsun. Ama gölgedeyken hiçbir şey yok. Çünkü nemli değil, kuru sıcak.
Evet.
Ve ben kuru sıcağa çok okeyim.
Mer- Mersin taraflarında
Ee, çünkü hani bir Karadenizli olarak alışkın olduğum bir şey de değil. Biz oturduğumuz yerde gölge de olsa terliyoruz yani o nemden. Nefes alamıyorsun, böyle buhar çekiyormuşsun gibi oluyor.
gerçekten nefes alamıyorsun. Çok sinir bozucu bir durum ya.
Ama Antep'in sıcağı okeydi mesela. Evet, çok sıcak. Çıkınca güneşe böyle derini yakıyor, gerçekten hissediyorsun. Ama gölge, o ağaç gölgesindeyken bile çok iyi yani. Sıkıntı yok.
Boğucu bir sıcaklığı yok. Maraş, Maraş'ın da öyle.
Evet.
Çoğu yer.
En azından nefes alabiliyorsun.
Yani en azından nefes alabiliyorsun. Maraş'ın da öyle ama Adana ve Mersin tarafı denizden kaynaklı nem çok fantastik.
Nem de var.
Çok fantastik.
Ama yani gözünü sevdiğimin Samsun, en azından ayağımın dibinde deniz var.
Niye her seferinde Samsun reklamı yapıyoruz? Samsun Belediyesi bize ortak mı oldu?
Samsun Belediyesi bir tarafımı neyse <laughs> yesin. Ee, yani e, belli bir değişiklik olmadığı sürece Samsun Belediyesi'nin reklamını asla yapmayacağım.
<laughs> Niye? Ne, ne oldu? Büyükşehir Belediye Büyükşehir mi Samsun?
Büyükşehir tabii.
Büyükşehir Belediyesi'nin reklamını mı yapmıyoruz? Senin ilçenin reklamını mı yapmıyoruz?
Büyükşehir Belediyesi'nin reklamını yapmıyorum.
Yaptık ama.
Yapmıyorum.
Tamam. Neden?
Kırgınlık, kızgınlıklarım var Samsun halkına.
C H P mi yönetiyor? Ne? AK Parti mi?
AK Parti'de.
Aa,
Kızgınlıklarım ve kırgınlıklarım var Büyükşehir'e. Ee, ya genel olarak hayatta son on beş yirmi senedir AK Parti alıyor diye olabilir.
AK Parti kazandı diye mi?
Ee, Bafra asıl memleketim biliyorsun.
Yani
Ama e, Bafra'ya karşı zaten bir ümidim yok. Yani e, Bafra'yı AK Parti'den başka bir belediyenin aldığı gün bil ki kıyametin koptuğu gündür. Yani İsrafil suru üflemeye inmiştir yani.
ben onu Maraş için söylüyordum. Vallahi geçti yani.
Yani
Yani yapacak bir şey yok. Ben hiç beklemiyordum.
hani sana şöyle söyleyeyim.
Erbakan'ın partisinin Kahramanmaraş'ta kazanacağını.
Öyle bir felaket bile Bafra'ya yaramaz. Yani öyleler onlar ama Yakakent bu seçim değişti.
İyi Parti aldı.
İyi Parti aldı.
C H P kökenli bir İyi Parti.
C H P kökenli bir İyi Parti aldı ama tahminimce bir iki seneye <laughs> İyi Parti'den çıkar diye tahmin ediyorum.
İyi Parti'nin istifa edecek.
Bilemiyorum. Atakum Belediyesi'nin reklamını yapabiliriz. Canım Atakum.
Ama şey mesela Balıkesir'de de öyle oldu. altı Eylül yok. Karesi tarafındaki kazanan kişi ismini şu an hatırlayamıyorum. Hakan'dı galiba.
Hakan Bey neydi?
Bende yok şu an.
İsmini hatırlamıyorum, kendisi kusura bakmasın. De şey yaptı. O da mesela AK Parti'den, AK Parti kesin dinliyordur da.
Kesin dinliyordur çünkü.
Neyse, AK Parti'den adaydı. AK Parti onu aday göstermedi. Kendi mevcut adayını ya da farklı bir aday çıkardı.
Bağımsızdan çıktı sanki.
Yok. Olur mu? C H P'ye geçti. C H P ile anlaştı. C H P kazandı.
Ha, okey. Okey, tamam.
Bağımsız da mevcut belediye başkanıydı. O da ben seçilmeyince aday oluyorum dedi.
Ha,
O da AK Parti'nin oylarını böldü. O da Süleymancı bir dayımızdı.
bilmiyorum. Yani karesi hakkında bir fikrim yok da. Ben benim altı Eylül geçiyor zaten, Hakan doğru hatırlıyorum.
Ha, Hakan Şehirliymiş. Doğru hatırlıyormuş. Evet, Hakan Şehirli.
Yani Atakum Belediyesi'nin reklamını yapabiliriz ama.
Niye?
Atakum yani gerçekten hani cennet gibi oldu diyebileceğim bir yer yani.
Sponsorluk falan olursa neden olmasın?
Atakum Belediyesi'nden.
Atakum Belediyesi'nden iki tane kahve gönderiyorlar.
Ata üç beş tane bar ismi vereyim Atakum'dan, onlar sponsor olsun. <laughs> Evet, kolum içiyoruz şunu çekerken.
Atakum böyle çok
<laughs> İki bira içerdim.
Atakum çok şey mi böyle çok fazla barların olduğu yerler mi?
Küçük İzmir. Kafe bar tamamen. Küçük İzmir. Yani şöyle, sahil kesimi tamamen kafe ve barlardan ibaret zaten. Ama arka tarafta işte iş anları, evler. Kalabalık bir yer aslında. Bir büyük şehir yani. Alsancak gibi düşünebilirsin hemen hemen.
O derece.
Evet.
Yani ilginç.
Yani Küçük İzmir diyebileceğim boyuttan da çıktı artık gerçi Samsun. Çünkü ilçeler arası mesafe biraz fazla olduğu için, yani yanlamasına sahil boyunu kapattıkları için aslında yüz ölçümü anlamında biz İzmir kadar büyük muhtemelen. Sadece o kadar gelişmiş ilçesi daha az.
Bana şey tuhaf geliyor hep. Mesela C H P yönetiyor ya orayı.
Hı hı.
O yüzden barlar falan var. Mesela burası ilk C H P'ye geçtiği zaman birkaç ay önce <laughs> direkt böyle bar başvuruları falan <laughs> başlamış.
Evet, başladı.
Direkt böyle hani nasılsa alırız diye.
Herkes nasıl olsa alırız herhalde diye.
Ya bu, bu C H P zihniyetinde abi tamam o zaman ya kesin bar falan açabiliriz deyip. Yani bu
Ya bu sadece bar anlamında değil, daha özgürlükçü bir yaklaşım sergileyeceğini düşünüyorlar belediyenin.
E peki bu özgürlükçü bir şey mi? Mesela bir taraf sadece muhafazakar görünüp kendi aralarında içip içip devam edebiliyorlarken yani bunu özgürlükçü mü? Mesela C H P çok mu özgürlükçü? Ya da bu özgürlükçülük mü yani içmek?
AK Parti içmek değil ama bu da bir özgürlük alanı. İnsanın tercihi dahilinde olan bir şey alkol tüketimi ve dışarıda bir mekanda alkol içme isteği de tamamen kişinin kendi kişisel tercihi olması lazım.
Evet. Evet.
Ve bunu belediyenin işte ruhsat vermeyip ya da mekanların elektriğini kesip e, böyle şeyler yaşadık Balıkesir'de.
Ha, ceza yağdırıp.
E, ceza yağdırıp insanın kendi tercihine e, bir yaptırım yapılınca özgürlüğün kısıtlanması oluyor. O noktada bir sıkıntı var. Yani Burada Capri vardı hatırlarsın Yayladan'ın yanında.
Hı hı. Evet.
İşte üniversite öğrencilerine parti falan organize edilen günlük düzende de işte akşamları oturup iki bira içebileceğin arada canlı müzik olan bir mekanda hani club falan bir yer değil pub tarzı bir yerde. Sadece öğrenci partilerinde böyle D J performansı falan oluyordu. Adamların elektriklerini kestiler devamlı. İşte sürekli e, polis kontrolü. Yani polis kontrolü tabii ki işte e, klasik G B T sorgusu ya da işte uyuşturucu kontrolü tabii ki her mekanda ara sıra yapılması gereken bir şey ama her akşam gidince şimdi orada polis kontrolüne gittiğin anda mekanda müzik kapatılır, sıfırlanır.
Tabii sıfırlanıyor şey.
Orada hayat durur yani bütün eğlence durur. Herkesi tek tek kontrol ederler.
Evet.
Her akşam bunu yapınca oradaki her müşteriyi her akşam durduruyorsun. Ve bir noktadan sonra müşteriler için rahatsız edici, mekan sahibi için de yıldırıcı bir politika olmuş oluyor.
O da artık.
E, o noktada da adam en son zaten kapatırken dükkanı Instagram'dan story attı. Herkese isyan etti. Alın işte artık kapatıyorum rahat erdiniz mi diye. Bir trip attı yani herkese Instagram üzerinden. Yani keza aynı avludaki Hisar kahvesi de aynı şeyi yaşadı.
Tabii orası da öyle.
Orası da kapandı.
Yani güzel şey yapıyorlar. Güzel çöküyorlar mı diyeyim ne diyeyim yani.
Yıldırma politikası yani bunlar.
Ama
Yıl, yılan da yıldı yani.
tabii güzel cezaları var.
Başarılı bir yıldırma politikasıymış demek ki yani.
Çok da sağlam cezalar.
Tabii şey, yani ma- şeyler yüksek ceza fiyatları.
üç beş kuruşluk şeyler değil yani.
Yok cezaların meblağları gerçekten yüksek yani. Hani özellikle alkollü mekanlarda.
Evet. Fazlasıyla yüksek.
Yani biz de bir dönem yaşadık Gönen'deki barda. Her akşam işte sigara kontrolü ayağına hiçbir şey olmazsa. Yani sigara kontrolüne gelmeleri bile yarım saat müziğin durması demek. Bir de orası canlı müzik mekanı. E, canlı müzikle ilgili bir kısıtlama var. on ikide canlı müzik bitiyor. on iki buçukta o zaman. E, haliyle yarım saatlerini yiyince bir de o ara o şeyi, o sessizliği çekmek istemeyenler oluyor. Kalkıyorlar, gidiyorlar.
Tabii canım.
Kazancı etkiliyorsun yani direkt. Yani işte.
Ya genel yıldırma politikaları da bunların kendi durumlarında da yapılmasını isterim. Evet, böyle bir polis kontrolü oluyor ama yani mesela ben biliyorum AK Parti zihniyeti demeyeyim ama yani bu yönetimin Kahramanmaraş'ta ya da Konya'da mesela çok fazla bayi ya da böyle içilecek yer olmasa bile deli gibi tekel bayileri var.
Hı hı. Deli gibi tekel bayileri var. Ayrı konu. Ben neyi anlamadım
Neyi anlamıyorsun?
biliyor musun?
Neyi anlamıyorsun?
Bu kadar muhafazakar geçinen yerlerde öğrencilerin adam akıllı, gençlerin gidip oturup birer bira içip muhabbet edebileceği yerler yokken dünya kadar birahane <laughs> kons çalıştırılan mekan olması benim sinirime dokunuyor.
Evet. Evet, çok fazla var.
Yani e, Köydeki tarlayı büyükbaş hayvanları satıp da karı görmeye giden meyhaneci dayıların içme özgürlüğü var da yirmi yaşında adabıyla içen, kimseye sesini soluğunu çıkarmayan üniversite öğrencilerin iki bira içip muhabbet etmeye hakkı yok mu?
Tamam, işte ikisindeki şey de genel düşünce bu. Yani bağdaştırıcı düşünce. İkisi de içmesin. İçmesin yani burası.
Niye birhaneler? Bak Bafra dünyanın en muhafazakar yeri derler. Çok, ben haya bak yirmi beş yaşındayım. on sekiz sene Bafra'da yaşadım.
Evet.
Ben hayatımda Bafra'da pantolon dışında başka bir şey giydiğimi bilmem. Hani şort, etek imkanı yok. Yani dizin üstü bir şeyin imkanı yok. As, ince askılı bluz giydiğimi bilmem. Yani kalın askılı bile böyle zor, bütün omzu kapatacak. Öyle gezdiğimiz, öyle giyindiğimiz bir yer. Adım başı birhane arastası var ya. Kuyumcu arastası gibi birhane arastası var. Adım başı birhane arastası, şey birhane, hepsinde kons çalışıyor.
Tamam, onlar serbest, onlar şey ama onlar ideal. Ama bunu sen göz önünde yaptığın zaman ya da sahile bir bara izin verdiğin zaman aa din elden gidiyor tarzına devam edilir.
Yani o da din orada elden gitmiyorsa sahildeki barda hiç gitmez, endişeleri olmasın yani.
İşte ama tarlayı satıp orada gitmesi.
Ha, özgürlük mü kısmı şu. Ben bireysel olarak alkol içmeyi tercih ediyorum. Evet, bu benim için bir özgürlük. Ne zaman içip içip senin özgürlüğünü kısıtlayacak ya da senin özgürlüğüne muha- hani e, engel olacak bir şey yaparım.
Engel.
Evet, o zaman bu benim özgürlüğüm olmaktan çıkar. Yani ben mesela sahilde bir mekanda oturdum, içtim. İki tane üç tane bira neyse. Sarhoş oldum, çıktım. Sen sa- sahilde yürürken sana musallat oluyorsam, senin sahilde yürüme özgürlüğünü kısıtlıyorsam evet, bu benim özgürlüğüm değil. Bu buradan çıkar.
Evet, genelde meyhaneci dayılar çıkışlarda salça olduğu gibi.
Evet, az yaşamadık ne yazık ki.
Yani sürekli salça olduğu gibi.
Yani.
Ama bu, bu şey yani ben şeyde gördüm. İzmir'de de var normal mekanlar. Adam içmediği zaman kahvesini de içiyor. İçtiği zaman birasını da içenle aynı ortamda oturup muhabbet edebiliyor.
Tabii ki.
Ama meyhanede aynı muhabbeti edip de başka birini getirip de ha ben bira ya da rakı içmeyeceğim de gidip burada farklı bir şey içeceğim yapamıyorsun. Yani aynı ortamda da oturamıyorsun.
Yani yo, şöyle, evet birhanede böyle ama ben mesela çok fazla çok oturdum böyle meyhanede arkadaşlarımla, biri kola içer, biri çay içer, biri kahve içer, biri rakı içer, biri bira içer, yemek yersin, muhabbet edersin. Yani ki bu aslında bizim kültürümüzde olmayan bir şey de değil açıkçası. Yani evet, e, yani Müslüman bir e, yapımız var daha çok ama e, işte hani laik ülke kısmını geçiyorum ama bu ülkenin tabii ki çok büyük bir çoğunluğu Müslüman.
Meyhane kültürü.
Evet.
Ama ya alkol ve sigara tüketiminde de dünyanın en üst sıralarında falanız yani. Tüketilmeyen bir şey değil. Yıllardır tüketiliyor bu ülkede bu alkol.
Fazlasıyla yıllardır tüketiliyor ve zaten hani Osmanlı zamanında vesairesinde zamanında da tüketilmiş farklı şeyler.
Tabii canım, yani o zaman rakı yokmuş, şarap içiyorlarmış işte yani. Bunu bu kadar böyle din meselesi haline getirmek ya da her alkol içeni inançsız bellemek de bence çok yanlış. Yani günah, günahsa benim boynuma günah. Benim Allah'la aramdaki <laughs> mevzuya sen niye karışıyorsun mesela yani?
Biz niye farklı konulardan gene bizim siyaset konuşmadığımız bir yer yok.
Ne bileyim ya, ve biz hep buraya geliyor. Bu konu hep buraya geliyor hocam.
Bir sonraki podcast'in konusunu buldum. Aklıma çok farklı bir şey takıldı da onu soracağım ben sana. Daha öncesinde bir tane Twitter'da video denk geldi. Bu din ve şeylerle alakalı. Bir yerde gene şimdi ismi şehri bahsetmeyeceğim. Ee, Atatürk'ün heykelini ablanın biri kocasıyla birlikte kazmayla birlikte Samsun'da mıydı?
Samsun'da değil miydi ya ben?
Şey, Giresun ya da Samsun.
Samsun'da. Samsun'da meydandaki şeyi. Samsun aşağıda e, sahil tarafındaki Cumhuriyet Meydanı'nın oradaki heykeli.
Ablaya soruyorlar. Diyorlar ki neden yaptın? Pişman mısın? Niye pişman olacağım? İnsanların taptığı şeyi o tapmalarına engel olduğum için diye soruyor. Cevap veriyor. Hani insanlar ona tapıyormuş. Bu putluk olarak görüyor. Ben şunu anlamıyorum. Şimdi dinleyen olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ya kaç yıldır mesela yüz yıl oldu. yüz yıldır yaşanılıyor bu yerde. Birinin de ben görmedim ki gidip oraya secde edip de taptığını, birinin de mum diktiğini.
Valla ben, ben yirmi beş yaşındayım.
Ya niye batıyor bu kadar ya?
yirmi beş yaşındayım. Başka iktidar görmedim neredeyse diyebilirim. Ee, ama mesela hiçbir zaman kimsenin ağzından ben Atatürk'ün bir tarafının kılıyım gibi bir laf duymadım.
Ya
Tapmaksa konu, bence kime tapıldığı tartışılır.
işte
Yani peygamber ilan edilen Atatürk değil yani.
evet tabii canım. Yani şey dedi adam Hazreti Muhammed olmasaydı son peygamber Erdoğan olurdu dediler. Yani ha,
Yani bence ha şu e, şunu bence karıştırıyorlar. Çoğu ki yani ben hiç görmedim ama belki aralarında varsa bile çok tek tüktür. Hiçbir e, Kemalist'in ya da Atatürkçü düşünceye inanan kimsenin bu kadar tapan bir yapıda olduğunu da düşünmüyorum açıkçası.
ya tapmıyor ki.
Yani minnet başka bir şey ki bence duyulması da gereken bir şey.
Görüşlerini benimseyip hayatını şey yapmış. Evet. Bence de duyulması gereken bir şey.
Yani ben e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bir kadın olarak e, kesinlikle çok büyük bir minnet duyuyorum.
Çünkü benim bu ülkede yaşama hakkımı, seçme seçilme hakkımı, okuma hakkımı, her şeyi ona borçluyum. Atatürk'e borçluyum.
Evet.
Yani ve bunun için tabii ki minnet duyuyorum.
Ama
Sevgi duymak başka bir şey. Bu insanın kendi tercihi içinden gelen bir şey. Benim sevgim, ben ben seviyorum diye herkes sevmek zorunda da değil.
ama saygı duymak zorunda.
Ama saygı duymak zorundayım. Çünkü çok büyük bir minnetim var yani.
Nasıl? E abi bu şu an güncelle alakalı da şu an Sayın Cumhurbaşkanı'nı sevmek zorunda değil olmayabilirler ama hepimiz saygı duymak zorundayız. Çünkü ülkenin Cumhurbaşkanı. E, o ilk Cumhurbaşkanıysa bu şu anki son Cumhurbaşkanıysa birine saygı duyuyorsan diğerine de saygı duymak zor.
Ben öyle düşünmüyorum. Ben öyle düşünmüyorum.
Bak ama saygı şimdi şöyle yasal çerçevede saygı duymamız gereken bir durum.
Yasal çerçevede zorundayım ama kişisel olarak değilim.
Ha, kişisel olarak değil ama bunu saygısızlık yapıp farklı bir şey yapmıyorsun sonuçta.
Ee, ve şöyle düşünüyorum yani Atatürk'le kıyaslanacak.
Hayır, kıyaslama değil. Konum olarak şimdi biri de Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kurucusu, şu anki de son Cumhurbaşkanı.
Şimdi bak kendi ağzına söyledim. Biri kurucusu, biri Cumhurbaşkanı.
Ya aynı kefeye bak aynı kefeye koymuyorum.
Yani şöyle şu anlamda söylüyorum. Sen mesela Atatürk'e ilk Cumhurbaşkanı olduğu için mi saygı duyuyorsun? Yoksa gösterdiği savaş, dirayet ve e, işte bu ülkeyi kazandırdığı değerler.
Çok şey var. Ya tek bir şey olamaz ki sadece bu ülkenin Cumhurbaşkanı diye dem diyemem ki ben bunu.
Ha, şimdi ha, o noktada işte ben de diyorum ki ben bir Cumhurbaşkanına kişisel olarak saygı duymak zorunda değilim. Sırf Cumhurbaşkanı oldu diye.
Ama
Yasal çerçevede duymuyorum diyebilirim bence ya. Duymuyorum, hakaret etmiyorum, bir şey yapmıyorum ama saygı da duymuyorum yani.
tamam işte ama bu da bir saygı yani hani şimdi şöyle saygı duymayıp deyip herhangi bir şekilde sosyal medyada hakaret vardı herhangi bir şey yapmıyorsun. Ha, işte bunlar.
Yapmıyorum. Eleştirebilirim.
Bak eleştirmek herkesin hakkı ama bu eleştiriyi de farklı bir bu ama işte bunu da farklı boyutta Cumhurbaşkanı hakaretten mesela nasılsa Atatürk'e de aynı şekilde olduğu için mesela Cumhurbaşkanı evet, edilmemesi lazım.
Hakkımız ama ne? Evet, kesinlikle hakaret edilmemesi gerekiyor. Yani bu bu sadece e, Cumhurbaşkanı özelinde değil, hiç kimseye hakaret etmemeniz gerekiyor. Yasal olarak zaten bu suç olan bir şey yani. El hareketi çekmek de yasal olarak suçmuş, biliyor musun?
Suç tabii canım.
Ben ben bilmiyordum, yeni öğrendim.
<laughs> Ne yapıyordun? Karşına geçmeleri hareketi yapacağını sanıyorsun.
Bize herkesi çekiyorum ya. Ee, bizim şeyde ofiste bir Mehmet abi var. Biz sürekli böyle bir şakalaşırız el hareketiyle. Şimdi öğrendiğimden beri ona attım bunu. Instagram'da gördüm, attım. Her çektiğinde şey diyorum: seni dava edeceğim.
İyi.
<laughs> Seni dava edeceğim. Donuna kadar alacağım, görürsün diyorum.
E, Bir sonraki davamı Kadir'e açacağım sanırım. <laughs>
<laughs> Kimi açacağım belli oldu.
Bir sonraki davayı Kadir'e açacağım.
Bir sonraki dava. Ya ben- benim de çok arkadaşım var. Hepsini dava etsem avukat parasından iyi gelirim.
Peki bunu nasıl kanıtlayacaksın? İlla kamera kaydı diyeceğim. Bizde
Var, bir ton fotoğraf var elimde. <laughs> El hareketi çekerken bir ton fotoğraf var.
her türlü kamera kaydımız da var arkadaşlar.
Tabii her türlü kamera kaydı, her türlü fotoğraf, video bulunur.
Neyse.
İstediğin kanıt olsun.
<laughs>
İstediğin kanıt olsun.
Neyse ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Ha gidelim bir kahve içelim.
Hadi gidelim bir kahve içelim.